Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir E A F C Mobile'a hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bomba gibi yepyeni bir E A F C Mobile videosuyla sizlerleyim gençler. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir on beş bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlarda siz bu hafta kimleri çıkarttınız, kaç gen oldunuz, en iyi kimdi, hepsini yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp atıyorum gençler. Boom dedik. Örneklerimiz geldi ve görmüş olduğunuz gibi yüz beş geniz gençler. yüz altı gen olmaya çalışıyoruz ve bugün inşallah yeni şeyler, çılgınlıklar deneyeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi öncelikle paketlerimizi açalım sizlere. Bildiğiniz gibi hanedanlar etkinliği geldi ve şöyle bir baktığımız zaman bir sürü yeni yüz bir kartlarımız da oldu gençler. Abedi Pele var mesela, çıkarsa mükemmel olur. Em, Rivaldo var, çıkarsa mükemmel olur. Sonra yine Schlotterbeck var. Bunu belki alacağız sizlerle. Bakalım yani hep birlikte. Şimdi gençler mağaza diyoruz ve sizlerle direkt paketlerimize başlayacağız. Haydi bakalım, haydi herkes enerjilerini göndersin. Everybody gentleman'e diyeceğim gençler. Ve direkt doksan yedi yüz bir ile başlıyoruz hocam. Bir Rivaldo, bir Schlotterbeck, patlat bizi, bir uçur bizi be diyeceğiz. Haydi bakalım, herkes enerjilerini göndersin gençler. Everybody gentleman'e. Öncelikle boş paketimizi açıyoruz. Bunu geçiyoruz ve şimdi E A F C Mobile, herkes yollasın enerjilerini, hazır mıyız? Gönder hocam. Evet gençler, bakıyoruz. Arjantin, Santrofor, Real Betis, doksan sekiz Avila geliyor hocam. Hocam bizi bitirdin hocam be. doksan sekiz Avila geldi gençler. Ee, buradan bir tane daha patlatalım mı diye bakacağım şöyle. Haydi bakalım buradan şuradan devam edelim be. Yan yan devam edelim. üç bin elmas. iki yüz e-futbol parasını açacağım ben. Haydi hocam. Öncelikle normal paketimizi gönder diyoruz. Ve şimdi neden olmasın? Herkes enerjilerini göndersin. Çıldırıyoruz, bastırıyoruz, eğleniyoruz. Gönder hocam diyoruz. Haydi bakalım gençler. Fransa. S L O. Hocam. Hocam Brezilya. Sol kanat yanacak ya. Almanya stoper yanacak ya. Diop yanmayacak ya. doksan altı yüz birden doksan altı yüz bir çıkarttık gençler. O zaman hanedanlar teklifi devam diyeceğim. Haydi bakayım hocam. Herkesin enerjilerini göndersin. Bir şeyler olsun hocam, bizi bir çıldırt. Evet. Amerika. M O O. Utrecht ne hocam, hayatımızda ilk defa gördüğümüz bir takım. Aronson geliyor gençler. on milyon kasıyoruz. Vay be. Çıkan kartlara bak be.
Evet gençler, o zaman maceramıza buradan devam edeceğiz. Şöyle öncelikle sizlerle bir ee, şunu gönder diyelim. Günlük teklif dört bin elmas. Haydi hocam. Şuradan bir doksan sekiz doksan dokuz bir para kasalım be. Al sana para dedi gençler. doksan bir David Simao. Vay arkadaş ya. O zaman şimdi şöyle yine bakacağız. Nereyle devam edelim biliyor musunuz? Gençler. beş yüze doksan altı yüz bir. El deneyeceğiz yine. Dalglish olur, Ferdinand olur, Eusebio olur, Baresi olur. Hepsi olur hocam. yüz bir Ronaldo olur. Yeter ki göndersen diyoruz. Haydi bakalım. bir milyonumuzu aldık. Ve şimdi üç, beş, sekiz, on beş, yirmi beş. Haydi hocam, haydi hocam, haydi hocam. Fransa. M O. Legend oluyor. Oh! Geri dönüyorum. Geri dönüyorum. Geri dönüyorum gençler. yüz bir Vieira. yüz bir Vieira. Ümit Baba Menzi Bestens Valdano. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. yüz bir Vieira. yüz bir Vieira. yüz bir Vieira. Sonunda bir yüz bir çıkarttım be. Tarihteki ilk yüz birim. yüz bir Vieira çıkıyor gençler. Ümidi Babo Menzi Bestens Valdolom. Boom. Sonunda bir yüz bir çıkarıyorum. Bara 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 bere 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 diyoruz gençler. Oy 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 oy. Sonunda bir yüz bir çıkarıyoruz. İşte bu be. İşte bu be. iki yüz milyon. iki yüz milyonluk bir Vieira'yı çıkarıyoruz gençler. Sonunda ya. En güçlüsü geldi abi. Vieira. Oy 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 be. İnanılmaz bir şey yapıyoruz gençler sizlerle. Çok tatlı, çok güzel oldu. Haydi bakalım devam. doksan altı yüz bir hocam. Hocam daha yeni buradan Vieira'yı çıkarttık. Neden bir daha olmasın diyeceğiz. Herkes enerjilerini göndersin diyorum. Sonunda geri döndük be. yüz bir Vieira. Şimdi herkes enerji, gençler çok iyi yolladınız enerjilerinizi. Sizin enerjilerinizle patladık. Haydi bakalım.
Hoppala dedik. Hadi hocam. Danimarka. Melo. Kopenhag'dan patlıyoruz gençler. Delaney. doksan altı Delaney geldi. dokuz yüz E A F C paramız var. Nereyle devam edelim? Bir dört yüzlük, bir de beş yüzlük açabiliriz gençler. Sizlerle şu beş yüzlüğü açalım. Haydi hocam. Haydi hocam, bir tane yüz bir de hanedanlardan gelsin be hocam be. Kırma kalbimizi be. Evet gençler, bir tane de hanedanlardan gelsin dedik. Şimdi herkes yolluyor enerjilerini. üç, beş, sekiz, on beş. Bonus. Satılamayanlar everybody gentleman'e Almanya. Somero. Ah, yüz bir geliyor. yüz bir geliyor. yüz bir Schlotterbeck, ne oluyor lan? <laughs> Ümidi baba menzi pestisi oldu. Boom. Boom. Oha, geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. yüz bir Schlotterbeck. yüz bir Schlotterbeck. Oha. Oha. Neler oluyor şu an? Neler oluyor şu an gençler, inanamıyorum. Oha! Oy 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 Ümidi Babo man. Boom! Oh! İnanamıyorum anneciğim. Gençler, sizlerden beğeni rekoru bekliyorum. Yorumlara herkes Ümidi Babo geri döndü yazsın, böyle bir şey yok. Tarihte böyle bir şey yok. Tarih bunu altın harflerle yazar. Böyle bir şey yok tarihte. Oha! Oha! İki tane yüz bir bir bölümde. Neler oldu böyle? dört yüz paramız kaldı gençler. Şansımız iyi gidiyorken ee, bir tane daha açalım sizlerle. Ne açalım diye bakıyorum şöyle bir. Zaten hiçbir şey açamıyormuşuz. Bari şunu açalım. Haydi hocam, doksan beş yüz bir neden olmasın? Çok şanslı günümüzdeyiz. Yıkıldı bugün buralar. İlkinde cortladık. Haydi abicim. Haydi abicim, uçur bizi diyoruz gençler. Hadi oğlum. Belçika. Kaleci. Kulüp Brugge. Ve doksan beş Mignolet geldi gençler. Burası zaten en düşük doksan beşti. Ve gençler, görmüş olduğunuz gibi inanılmaz işler yaptık sizlerle. Yani tarihte böyle bir şey yok. Bizim yüz üç Vieira'mız vardı. yüz üç Vieira'mız vardı gençler. Artık yüz bir Vieira'mız var, basılmamış hali. Ve böylelikle herhalde yüz üç Vieira'mız satılabilirdi. Ona bakalım.
yüz üç Vieira'mız yüz elli iki milyon kasıyoruz. yüz elli iki milyon kasıyoruz sizlerle. Tarih bunu yazar. Ve bir de Schlotterbeck'i çıkarttık. Ama orada zaten Van Dijk çöp var gençler, satılamaz. O yüzden oraya bir ayar geçeceğiz. Şimdi gençler öncelikle eee, şuradan yeni çıkarttığımız yüz bir Vieira'mızı alalım sizlerle. Ve Vieira'mızın yerine koyalım gençler. Şimdi Vieira'yı sizlerle bir yükseltelim. Haydi Vieira'cığım. Evet, Vieira'mız yüz iki oldu. Güzel. Şimdi bir tane daha basıyoruz. Haydi Vieira'cığım. yüz üç oluyor gençler. Ve Vieira'mızı iki tane daha ekleyip basıyoruz. Ve yüz dört oluyor. yüz üç Vieira gitti. yüz dört Vieira geldi gençler ve yüz dört Vieira daha yüz beş de olabilir. Azıcık bir basmayla bunları şimdi harcamayalım. Ve yüz altı olamadık be. yüz altı yine olamadık. Arkadaşlar Van Dijk'ı da çıkartacağız. Bildiğiniz gibi Van Dijk'ımız biraz düşük bir kardo. Ee, şöyle bakın mesela normal hali onun yüz iki doksan dokuz Van Dijk'tı. Ama Schlotterbeck direkt şu an yüz birde zaten. Onu da direkt yüz üçe basalım. Ve böylelikle bize bol bol Mascherano lazım. Evet, Schlotterbeck'imizi yüz iki yaptık. Schlotterbeck'imizi yüz üç yaptık. O da Van Dijk'la aynı güce yükseldi gençler. Ve sadece iki Mascherano biriktirerek gelecek bölüm yüz dörde basacağız Schlotterbeck'imizi. Ama maalesef görmüş olduğunuz gibi yüz altı gen olamadık. Ama bugün bu hafta hayatımızın en iyi bölümüydü gençler. Bu arada e, yüz doksan dört milyonumuz var. Vieira'yı da satacağız. üç yüz milyon paramız oldu. Yani gelecek bölüm yüz altılık büyük bir isim de getirebiliriz. Artık yavaş yavaş yüz altı olacağız ama bu bölümün zaten inanılmazdı bu bölüm. Dünya rekorumuzu kırdık bu bölüm gençler. Sizlerle birlikte iki tane yüz bir çıkarttık. Tarihte böyle bir şey yok YouTube kanalımızda. Çok güzeldi. Arkadaşlar daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Haftaya inşallah yüz altı gen olacağız. Mascherano'ları biriktireceğiz. Paramızı biriktireceğiz. Bakalım neler olacak. Like'larınızı yardırın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men. Pşu.